Bugün Burcu yaprak sarma deniyoruz. Heyecanlandım. Çatal versene anne. Ben kusacakmışım gibi hissediyorum ama. Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Güzel. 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 <laughs> İsteyen alabilir. Ben beğendim. Çok yağlı. İçini çeker misin? Kameraman. Tamam, çektin yeter. Bana odaklan. Millet beni izleyecek ki bunu değil. <laughs> Heyecanlı. Neyse, güzel, isteyen alabilir. İşte bu kadar işte. Ben tadını beğendim.